Bence bu çocuğun bir hasmı var Adnan. Başı belada.
Ferit'le Yaman'ın kavga etmesinin nedeni Hande'ymiş. Onları öpüşürken yakalamış Ferit. Tam düğünden önce. Sen şaşırmadın biliyor muydun?
Vurulma olayında oradaydım. Bir şeyler duydum. Duydum ama yarım yamalak. Kardeş bunlar dedim. Hani bilmeseler de kardeş. Konduramadım.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Artık Ferit'i öldürmeye kalkacak kadar da gözünü karartmış olamaz Yaman.
Ya yapmışsa? At normal değildi demiştin bana. Fırtına öyle herkesin yanına yaklaşabileceği bir at değil. Aralarındaki bu düşmanlığı bizim durdurmamız lazım. Her ikisi de benim evladım. Benim kanımdan, benim canımdan. Eğer birbirlerine bir şey yapmaya kalkarlarsa ben kendimi asla affetmem. Asla.
İyi misin?
Tamam, yok bir şey. İyiyim.
Tükenecek yürek de kalmıyor desene. Senin bir doktora görünmen gerekiyor. İhmale gelmez.
Sonra bu aralarındaki nefreti bizim durdurmamız lazım. Ferit kan sonuçlarını kesinlikle görmemeli.
Hallederim ben onu. Aklında kalmaz. Günah işledin Adnan. Önce Seyis'i ziyan ettin, şimdi de çocuklar birbirine düşüyor. Tövbeni et. Dön günahından. Git konuş onlarla. Artık öğrenmeleri gerekiyor. Aynı kan taştıklarını öğrenirlerse değişir bazı şeyler.
Sen kaç evlat yetiştirdin de böyle konuşuyorsun? Ha? Ciğeri olmayan bir adam ciğer acısını bilir mi? Ha? Sırtında ne yükün var da bana böyle akıl hocalığı yapmaya başladın sen? Hadi Bahtiyar çık. Çık çık hadi.
Kalp Yarası ATV'de.